Arkadaşlar merhaba. on Haziran Pazartesi Horseshoe Indianapolis A B D yarışlarında yedi koşuluk bir program var. yedili plasenin ilk ayağı yirmi bir kırk birde üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş kumda bir satış koşusuyla başlıyor. on beş bin dolarlık bir satış koşusu, on sekiz bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var koşunun. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen ve Andreas Ulio ile start alacak olan yedi numaralı Highest Memories favori çıkar. üç numaralı Elusive Warrior, o da üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Santa Sanyur'la ve iki numaralı Lantana Star son starttaki maiden koşuyu üç buçuk boy farklı bin iki yüz kumda bir on üç elli dörtte kazanan bir isim. İkinci koşu Altılı Ganyan'ın birinci ayağı yirmi iki on ikide start alacak. bin iki yüz kumda üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. Burayı kapatmakta fayda var arkadaşlar. Şöyle ki kırk bin dolarlık bir şart satış koşusu, kırk dokuz bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Higher Standard önceki starttaki satış koşusunu yetmiş beş binlik bin iki yüz kumda bir on otuz üçle bir boydan biraz fazla farkla kazanıyor. Emmanuel Esquivel ile start alıyor bugün. beş numaralı Faithful Roller Rodney Prescott'la start alacak. bir numaralı Graphic Detail Evan Roman'la, iki numaralı Classic Max German Teresa ile son dört startında kırk binlik satış koşularını bin iki yüz kumda bir on on yedi, bin yüz kumda bir sıfır üç seksen bir ile kazanmış, son iki startında ikincilikleri var. Yazmadığımız üç ve dört kaldı. Ee, bence bu üç ve dördü de yazıp bu ayağı kapatmakta fayda var. İkinci koşu bir satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz kumda start alacak. Burada da altı numaralı Calcat bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Koşu beş bin dolarlık bir satış koşusu. altı numaralı Calcat son startında bir ikinciliği var. on iki bin beş yüzlük satış koşusunda. Ondan önce de yirmi beş binlik satış ve otuz altı binlik şartlı koşularda tabelada, tabelada yer bulmuş bir isim. bin iki yüz ve bin yüz metre kum pistteki son üç startına bakarak bugün koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Dördüncü koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde start alacak. Bugünkü programda iki tane tek önereceğim. O yüzden bu ayağı da kapatıyoruz. Şöyle ki ekürlerle beraber. Bir numaralı Monumental Justice'la başlayacağız. Alberto Burgos'la start alıyor. otuz sekiz binlik şartlı koşuyu son startında dört boy farklı bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk iki altmış beşte kazanmış. Daha sonra üç numaralı Lonnie ile ekürü olan altı numaralı Black, White and Gold var sırada.
Black, White and Gold'da otuz sekiz binlik şartlı koşuyu bin altı yüz çimde bir otuz sekiz doksan dokuzda kazanmış. Ondan önce de bin altı yüz kumdaki otuz sekiz binlik şartlı koşuda yine yarı boy farklı üçüncü olmuş bir isim. Diğer ekürlerden dört numaralı Duckling Fuel'la ekürü olan beş numaralı Sergeant Hulka var sırada. Bu da, e, geçen sene on altı Kasım'da bin yedi yüz çimde otuz sekiz binlik şartlı koşuyu bir boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. bin altı yüz çimdeki önceki Maiden Star koşuyu kazandıktan sonra bin altı yüz bir otuz dokuz on iki, bin yedi yüz bir kırk iki altmış dokuz kazandığı koşular Monument, Monumental Justice'ın önünde kazanıyor koşuyu. Daha sonra yedi numarada Backyard Justice, Andres Olo'yla start alacak olan bir isim. O da iki önceki startında kırk bir binlik bir şartlı koşuyu bin altı yüz çimde bir otuz yedi seksen beşte yaklaşık bir boy farkı kazanmış, favori olduğu koşu. iki numaralı Jace Naughty Boy Marcelino Pedroza Junior'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Burada sekiz numara koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Ee, duruma göre çıkan isim olursa bu ayakta koşu kuma alınırsa bu sekiz numaralı Gold League and Devil yazılabilir bu ayakta. Geldik bir maiden koşuya. üç yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşu bin altı yüz yetmiş kumda start alacak. otuz altı binlik bir maiden koşu. Burada da yedi numaralı Çanah Delmar son, son dört startında bir dördüncülüğü, iki üçüncülüğü, bir de ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş çim pistten kuma alınan son startında bu ikinciliği. Bu grupta diğer rakiplerine baktığım zaman öne çıkıyor. Ben de tek olarak öneriyorum yedi numaralı Çanah Delmar'ı. Altıncı koşu yine bir maiden koşu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak. Koşu otuz altı binlik bir maiden koşu. sekiz numaralı Buckle Up'la başlayacağız. İki önceki startında boyun farkıyla otuz altı binlik bir koşuda bin yüz kumda ikinciliği var boyun farkıyla. yedi numaralı Hiçpin son startında favori oldu. Bu koşuda bir ikinciliği var bin altı yüz yetmiş kumda. bir numaralı Governor, Governor Ron James Graham'la dört numaralı Classic Express Evan Roman'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Bütçeniz müsaitse dokuz numaralı mister Bobby Boucher'la ekip olan altı numaralı Charming Victory eklenebilir. Geldik son koşu altıncı ganyanın altıncı ayağı. Yukarı dışı İngilizlere mahsus bin altı yüz şimdi bir satış koşusu.
otuz binlik bir satış koşusu, otuz dokuz bin dört yüz kırk dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Superstorm ile başlayacağız. Joseph Bielmer'le start alacak olan önceki startında bir boy farklı bir üçüncülüğü var. bin altı yüz çimde. sekiz numaralı Agent önceki starttaki maiden koşuyu bin iki yüz tapetada bir on bir kırk dokuzda kazanmış bir isim. iki numaralı Lady Helena <clears throat> pardon on altı Kasım'da geçen sene kariyerin ilk startında bin altı yüz çimdeki maiden koşuyu kazanıyor. Marcelino Pedroza Junior ile start alıyor. Bugün dört numaralı No Shark for Pop Alex Akart'la start alacak. Bu da önceki startında boyun farklı bir üçüncülüğü var. bin altı yüz tapetada yine aynı pist mesafede ondan önceki starttaki maiden koşuyu bir on kırk yedi ile kazanıyor. Ve bir numaralı Literary önceki starttaki maiden koşu, o da bin altı yüz tapetada bir kırk kırk üçte kazanmış. Bütçeniz müsaitse üç numaralı Orozimba yazılabilir. Bu ayakta Albin Jimenez'le sürpriz beklediğim bir isim. İki önceki starttaki bin altı yüz çimdeki maiden koşuyu boyun farkı da olsa kazanıyor bir otuz altı yetmiş dokuzda. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu yedili plasenin ilk ayağı yirmi bir kırk birde start alıyor. yedi numaralı Highest Memories, üç numaralı Elusive Warrior, iki numaralı Lantana Star. Altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki on ikide start alacak. altı numaralı Higher Standard, beş numaralı Faithful Ruler, bir numaralı Graphic Detail, iki numaralı Classic Max, üç numaralı Friar Lawrence ve dört numaralı Derby Date sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var. Üçüncü koşu altı numaralı Kalkat koşuda tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu üçüncü ayak bir numaralı Monumental Justice, altı numaralı Black, White and Gold, üç numaralı Dooney ile Ekürü, beş numaralı Sergeant Hulka, dört numaralı Tackling Field ile Ekürü, yedi numaralı Backyard Justice, iki numaralı Chase Naughty Boy, sekiz numaralı Gold Digger Devil koşu kullanılırsa start alacak olan bir isim. Beşinci koşu altılı ganyanın dördüncü ayağı yedi numaralı Çanah Delmar tek olur gibi gözüküyor. Daha sonra altıncı koşuda da sekiz numaralı Buckle Up, yedi numaralı Hitchpin, bir numaralı Go-, Go-, Governor Ron, dört numaralı Classic Express, Ciniz müsaitse dokuz numaralı mister Bobby Boucher'la ekür olan altı numaralı Charming Victory. Son koşuda da altı numaralı Superstormy, sekiz numaralı Agent, iki numaralı Lady Elena, dört numaralı No Shark for Pop, bir numaralı Literary ve üç numaralı Orozimba koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.